X R P, A D A, Shiba ve Doge üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulü sürdür. Öncesinde Elon Pepe'den şöyle bir bahsedeceğiz. Pepe biliyorsunuz çıkışıyla binlerce kata varan on bin katın üzerinde hatta yükseliş yaptı. Elon Pepe'de Pepe'nin izinden giden Elon Musk'la Pepe'i birleştiren çok sağlam bir yeni nesil proje olarak karşımızda. Ben bu videonun hem açıklamalar hem de yorumlar kısmına zaten linki bırakıyorum. Orası üzerinden ne yaparsınız? Kaydınızı olup alımınızı kolayca yaparsınız. Yani link hemen aşağıda. Zaten birazdan alımı da göstereceğim. Çok kolay yani. Hali hazırda fiyatı dört sıfır kırk iki dolar olarak karşımıza geliyor. Oldukça makul. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi işlemlerden yüzde birlik otomatik yakımlar yapılıyor. Uzun vadeli arzın sürekli düşüşü için çok önemli. Önümüzdeki etapta staking gelip yatırımcısına pasif gelir kazandıracak. E, bu zaten kontrat adresi kırk iki milyar küsürlük bir arza sahip. Meme ortalamasına göre oldukça düşük. Çok iyi. Listelemenin ardından manuel yakımda olacağını ifade ettiler. E, yüzde on beşlik airdrop ayırmışlar. Çok güzel. Şu anda bu etabın sonunda önümüzdeki günlerde bir airdrop dağıtımı söz konusu olacak. Haricinde, e, tabii ki yatırımcılarına e, CoinMarketCap ve CoinGecko listelemesinde bahsetmişler. Büyük yerlerde listeleneceklerini ifade ettiler. İkinci airdrop ardından N F T koleksiyonları, ardından, e, yakım faaliyeti var bakınız ki burada. Bu gibi şeyler ve tıpkı Pepe gibi, e, listeleme öncesinde sağlam bir sosyal medya kampanyası yapılacağını ve çıkış konusunda işi büyüteceklerini ifade ettiler. E, şey alım oldukça kolay. Bu arada borsalardan değil, doğrudan cüzdan üzerinden ödemelerle alıyorsunuz. Ödemenizi cüzdandan yapıyorsunuz. Tokenlar da aynı şekilde cüzdanınıza geliyor. E, cüzdan dediğim yani Trust Wallet, MetaMask, Phantom hangisini isterseniz. Kullanmayanlar varmış, çok kolay. Zaten genel olarak cüzdan, e, çok daha güvenli borsalara göre. Bakınız App Store'dan veya işte ya uygulama mağazanızdan Google Play mi artık neyse, e, bir tanesini indiriyorsunuz. Yani Trust Wallet kullanıyorum ben mesela. Bir dakikada hesabınızı açıyorsunuz. Ardından, e, bakiyeyi normal borsadan gönderiyorsunuz işte yani klasik. Sonra buradan ne yapıyorsunuz? Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Birazdan göstereceğiz de B S C cüzdanınızı bağlayacaksınız bu arada. Çünkü coin Binance Smart Chain coin olduğu için ElonPepe B S C ile ödeme yapılması gerekiyor ve, e, B S C cüzdanınız adresiniz bağlanacak. Hesabınızda diyor biraz da olsa B N B bulunsun. Tabii ki U S D T ile bile ödeyecek olsanız hesabınızda biraz B N B olmak zorunda. Çünkü B S C ile ödeyeceğiniz için ağ otomatik olarak B N B ile işlem ücretini kesiyor.
Öyle de bir durum var yani. Tamam. Devamında şöyle şurası üzerinden göstereyim hatta çok kısa. Ee, şöyle hemen giriş gerçekleştirdik. Şuradan cüzdanı hemen bağladım. Bakın cüzdan bağlandı. Ardından mesela otuz beş U S D T'lik alım işte. U S D T ile al dedik. Ben de şu an izin vermeyecek bak B N B olduğu için. Çünkü iki sıfır iki dolarlık çok düşük bir B N B istiyor. E, hesapta olmadığı için kabul etmiyor. Hesabınızda bir dolarlık B N B olsa mesela bütün alımlarınızda her seferinde yapmış olursunuz. Normalde buradan tıkır tıkır onay vere vere gidiyordunuz. İşte onaylanıyordu. Ardından da hesabınıza yatıyordu. Durumlar böyle. E, dediğim gibi şu anda hali hazırda oldukça, e, güçlü bir yapıda sağlam gelen bir, e, ön satış. Videonun altında linki zaten var. Orası üzerinden katılımı yaparsınız. X R P, Doge, Shiba diye gittik. Şöyle X R P'den bir başlayacak olursak, biliyorsunuz yarın önemli bir gün. Ee, yarın itibariyle, hatta yarın tam olarak akşam saat dokuzda, yani on Aralık tarihinde, e, velhasıl açıklanacak olan bir A B, e, A B D Fed faiz kararı var. Bu çok kritik. A B D tarafının kelimenin tam anlamıyla hani piyasaları artık yukarı yönlü destekleyeceği bir etaba giriyoruz. iki bin yirmi altıda da, e, biraz daha seçim ekonomisi biliyorsunuz ki, e, benimsenecek, öyle söyleyelim. Bakalım neler olacak, işte bekleyip göreceğiz. Bu hususun haricinde ya tabii ki aslında bu her şeyin en önemlisi, işin doğrusunu konuşmak gerekirse. Bu şekilde de, e, güçlü bir ortam ve güçlü bir, e, fiyatlama etabı tabii ki beklenebilir diyerek altını çizelim. X R P, Doge ve, e, Shiba özelinde tabii Musk muhabbeti var. Hani X üzerinde önümüzdeki dönemde biliyorsunuz bir şeyin, e, entegrasyon konusunda son zamanlarda çok haber dolaşıyor. Ya günün sonunda zaten bu olacak ama tam ne zaman olacak belli değil. Yani Musk'ın X üzerinde belli kripto paraları zaten kabul edeceğini biliyoruz da ne zaman edeceğini bilmiyoruz. E, ama bu da tabii ki önemli bir husus ve parametre olarak tabii bizlerin karşısına geliyor diyelim. Mevzu bu. E, X R P hareketli ortalamanın altında bir süre daha takılabilir. Yani normal bir durum. Ama, e, tabii ki geldiğimiz noktada şu anda oldukça hafiften bir zayıflık var. Fed'in açıklamalarıyla birlikte biraz daha toparlayabilir. Çok kısa vadeli takılmamak gerekiyor. Geçen sezon biliyorsunuz yirmi katlık artışıyla aslında düşük denebilecek bir performans gösterdi. Bu sezon on üç katlık bir hareket toplamda yapmış olsa da bu da devamı gelebilecek hareketleri aslında hareketlere göz kırpıyor diye de hatırlatmış, e, olalım.
Shiba, Shiba bu sezon sadece dokuz kat maksimum, onun da çok büyük kısmını zaten koruyamadı. Geçen sezon şuradaki on üç on dört katlık artışıyla birlikte gerçekten de tabiri caizse döneme damga vurmuştu. Ama günümüz koşullarında o kadar güçlü değil, hatta geçmişe göre oldukça zayıf. Ben iki bin yirmi altıda piyasayla arayı görece kapatabileceğini düşünüyorum. E, ve fiyatının tabii düşük kaldığını da ifade edebilmemizin mümkün olduğu kanaatindeyim. Yani durumlar böyle. Kısa vadeli kırılımda doksan yedileri kırarken biraz zorlanabilir. Bu normal bir durumdur diyelim. Dogecoin Shiba kadar düşük değil, X R P kadar yüksek değil. Sezon içerisinde sadece on katlık hareket yaptı. Bunun da büyük bir kısmını açıkçası şu anda koruyamadı diye ifade edelim. Ama potansiyelinin olduğunu ifade edebilmek mümkün. Hele ki o beklenen X haberi geldiğinde Dogecoin'in performansında potansiyel olarak tabii ki yükselişler bekliyoruz. Şu anda da düşük fiyatlarda. Ada'nın grafiği zaten Doge'a çok benziyor. Ve aynı yorum, yani ne X R P kadar yüksek ne de Shiba kadar düşük sezonluk genele baktığımızda e, diye ifade edebilmek lazım. Geçen sezonki performansıyla arasında azımsanmayacak bir fark var. Gördüğünüz gibi geçen sezonun içerisinde otuz katlık artışı bir yılı biraz aşan sürede yapmıştı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.